Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dün de kutu açılımı videosu gelmişti. Bugün de yapacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar e, bana bu kutuları kasmaya ve kasmama yardımcı olan arkadaşlarıma e, ben buradan selam ve teşekkür göndermek istiyorum arkadaşlar. Biri Alparslan Akaydın, biri de Ensar Selük arkadaşlar. Ee, onlara çok teşekkür ederim ve direkt videoya geçiyoruz arkadaşlar. Girelim şuradan. Ama ondan önce bir oranlarımıza bakalım. Pardon. Bastık. Geldi. Direkt basalım. Arkadaşlar efsane oranı bayağı yüksek ama Süper Ender var, onu unutmayalım. Ve direkt videoya geçelim arkadaşlar. Evet. Bastım. Dünkü videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Dün açtığım ilk kutudan karakter çıktı yani. Düşünün. Evet, hadi Supercell versene. Evet. Küçük kutu mu açtık biz? Evet. Büyük kutudan bir yazdı. Neyse. Mega kutu arkadaşlar. Basıyorum, karakter verecek. Hadi. altı. Ne dedim? Ne dedim? Hadi bakalım, Süper Ender verecek. mister P verdi. İşte bu. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. mister P nasıl verdi ya? Vallahi Supercell dünkü videoda vermediğini şimdi mi veriyorsun? Beklemezdim açıkçası. Devam ediyoruz. Bir şey vermeyecek büyük ihtimal mister P verdiği için arkadaşlar. Bir şey yok. Devam edelim. Daha ilk kutudan mister P çıktı. Yani ilk kutu dedim, daha baştan. Arkadaşlar öbür hesapta da kutu var. Evet, devam edelim. Biraz geç geliyor kutular. Evet, bastık. Çıkmadı. Çünkü yüz iki altın yazdı. Küçük kutu, ücretsiz kutu, bir şey yok. Savaş kutusu işte, her neyse. Büyük kutuya bastım, bir şey yok. Niye iki yazıyor ya? Bugün büyük kutularda bir sorun var ama büyük kutudan vermişti mister P. Evet arkadaşlar, mega kutu. Hadi bunda da bir şey ver Supercell. Ver, ver, ver. Vermedi ya. Arkadaşlar biraz hızlı açıyorum. Siz farkındasınız galiba. Bastım savaş kutusu. Bir şey yok. Her zamanki gibi. Büyük kutuya basıyorum. kırk dokuz yazdı. Hadi be. Pardon ya. Olmamış. Evet, bastım. Savaş kutusunda bir şey yok. Tahmin ettim önceden. Bastım. Büyük kutu. Hadi, vermiyor ya. mister P verdi arkadaşlar. Daha vermez. Basıyorum, işte bu. Jackie. Evet, Süper Ender. Ama Süper Ender'den önce bitmeden mister P verdi arkadaşlar. Gizemli karakter. Evet, devam edelim. Hadi şu mega kutudan da bir destansı ver. Bir efsane bir vermiyor muymuş bir de arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Geldi, basıyoruz. Hadi ver ver, vermedi.
Ee, arkadaşlar mega kutu. Bastım. Hadi altı yaz. Hadi. Ya. Ah be. Evet, bastım. Büyük kutu arkadaşlar. kırk dokuz yazdı. Nasıl bir şey vermiyor ya? Neyse, savaş kutusu açıyoruz. Bekleyelim gelmesini. Geldi. Bastık, bir şey yok. Büyük kutuyu aç açıyoruz. Bastım, bir şey yok. Hadi ver şunu Supercell ya. mister P ile Jack'i verdin. Daha bir şey yok mu? elli iki bir şey yok. Niye vermiyor bu ya? Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu arada yakında Spike'lı çekiliş olacak. Ben size bir dahaki videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz şimdiden haberdar olmak için videoya e, kanalıma abone olup bildirimleri açın. Zaten size direkt bildirim gelir. Açtım kırk üç. Nasıl vermedin ya? Mega kutu. Bastım. Hadi. altı işte bu. Büyük ihtimal Süper Ender verecek ama bir efsane verdi. Verdi. İşte bu. Frank. Video yanıyor. Arkadaşlar daha destansı gizemli destansı falan yani bayağı iyi şeyler veriyor. Beklemezdim senden Supercell. Aslında dün vermediğini bugün veriyor galiba. Hadi bastım, bir şey yok. Ya zaten daha yeni Frank çıktı, bir şey de beklemeyiz yani. Bastım her zamanki ücretsiz kutudan bir şey yok. Mega kutuyu açtım. Hadi bakalım. Ver, ver, ver. Vermedi. Aslında hep mega kutu ve büyük kutulardan çıkıyor arkadaşlar. Ama çıkmadı. Devam ediyoruz. Büyük kutuya geldim. Bastım. Bir şey yok. Büyük kutuya bastım. Arkadaşlar çok emek var. Bir şey çıkmadı. Çok emek var. Lütfen videoya like atın. Emeğe, emeğe saygı yani. Bastım. altı yaz. İşte bu. Büyük ihtimal Süper Ender. Evet, Süper Ender. Bu hesapta dört karakter çıktı. Şimdi öbür hesaba geçeceğiz arkadaşlar. İyi çıktı ya Penny, Frank, bir de Jackie. Evet, direkt öbür hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, öbür hesaba geçtim. Biliyorsunuz ki bu dün hesapta kutu açılımı yapmıştım. Burada da kutu falan var, böyle birkaç kutu. Onları açalım. Büyük kutu. Hadi ver. Niye vermedin ya? Evet arkadaşlar, kutu geldi. Bastım. Bir şey yok, her zamanki gibi. Tamam tamam hadi. Bastım büyük kutu. Hadi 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 ver ver. elli dört bir şey yok.
Ee, savaş kutusu arkadaşlar. Bastım, işte bu Jacky. İşte bu. Bu videoda iki kez Jacky çıkardık ya. Ama Süper Ender. Çok da sevinmeyelim. Süper Ender bir tane kalmış. Ne oluyor lan? Arkadaşlar kafayı yedi. Heh. Bastım bastım da olmadı yani. Bir şey yok. Büyük kutudan. Ücretsiz. Hadi mega. Yok. Bug'a girdi şu an. Bayağı bir kasıyor. Ücretsiz kutudan Jacky çıkardık biraz önce. Çok da bir şey değil. Hadi Supercell. Orana da bakmadık arkadaşlar ya. Tüh. Neyse devam edelim biz. Mega kutu geldi. Bastım ve altı. Büyük ihtimal Süper Ender ama bir efsane verse. Abi. Rico çıktı arkadaşlar, Süper Ender dediğim gibi. Hadi ya. Bastım. Aldım iki yüz katlayıcımı ve son iki kutu. Hadi hadi Supercell. He, son kutu değilmiş ya. Bastım, hadi ver. Vermiyor. Arkadaşlar çok az kaldı. Bastım, hadi. Vermedi. Mega kutu. Son kutumuz mega kutu arkadaşlar. Bastım. Ver ver ver. Ver. Ya beş ne ya? Arkadaşlar çıkmadı ya. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.